Mükemmeliyetçilik çoğu zaman bir strateji bence. Eleştirilmemek, reddedilmemek, kontrolü kaybetmemek için kendimize uyguladığımız bir savunma mekanizması. Ve bunların bizde yaratacağı duygulardan kaçınmak için uyguladığımız bir strateji. Bu duyguların temelinde de aslında toplum olarak maruz kaldığımız birçok etken yatıyor. Mesela en önemlisi koşullu sevgi. En mükemmel ebeveynin çocukları da olsanız koşullu sevgi önünüze geçemeyeceğiniz bir kavram. Çünkü sizi büyütmek isteyen ailenin ya da kurumun ya da okulun her neyse belli kaygıları, hayalleri, beklentileri var. Ve siz onun ürünü olarak bir dünyaya geldiğinizde ya da bir sürece girdiğinizde o beklentilere uyduğumuz durumda sevileceğimiz veya onay göreceğimizi düşünüyoruz. Yani o diğerlerinin beklentilerini karşılamazsak kabul görmeyeceğimizi düşünüyoruz. Ve buna da mükemmel olan diye bakıyoruz. Yani sırf diğerleri tarafından eleştirilmemek için kendimize onların değerleriyle baktığımız bir mükemmellik filtresi koyuyoruz. Ve bu başlamamızın önünde çok büyük bir engele dönüşüyor. Daha sonra kontrolü kaybetmek istemiyoruz. Her şey planlandığı gibi giderse güvendeymişiz gibi geliyor. Henüz başlanmamış bir şey çok belirsiz ve içinde çok fazla korku var. Bu korkuyu yok etmek için kafamızda bazı planlar yapmaya başlıyoruz. Ve bu planların da istediğimiz yönde gitmemesi kaygısı başlıyor. Bu konular apayrı bir derinlikte. Umarım hepsine bambaşka yerlerde çok daha uzun gireceğim.